Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, üç dört beş yayınlarından e, aslında klasik ve güzel bir soru. Bunun devamında bir soru daha çözeceğim bunun buna benzer. Ee, ona zemin oluştursun diye önce bunu çözmek istedim. Şimdi burada dokuz üzeri x eksi üç üzeri x artı iki artı bir eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki olarak verilmiş. Buna göre x bir artı x iki kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Ne yapıyorduk genellikle? Biz üç üzeri, dokuz üzeri x'i üç üzeri iki x diye yazarsak, bunu da üç üzeri x'in karesi olarak yazarsak arkadaşlar, eksi üç üzeri x çarpı üçün karesi dokuz diyelim artı bir eşittir sıfır olarak denklemimizi düzenliyorduk. üç üzeri x gördüğümüz yere k dersek burası k kare eksi dokuz k artı bir eşittir sıfır denklemine dönüşüyordu. Biz burada k'larımızı bulup daha sonra üç üzeri x'e k dediğimiz için buradan x'lerimize geçmeye çalışıyorduk. Ama bakın burada çarpanlara ayrılmak e, kolay değil. Kökleri, yani köklerimiz köklü ifadeler olarak gelecektir. Ama burada şunu yapabiliriz. Bizden x bir artı x iki istenmiş. Yani x bir ve x ikiyi ayrı ayrı bulmamız istenmemiş. Biz şimdi üç üzeri x'e k dedik ya. O zaman üç üzeri x birin bize k biri vereceğini, üç üzeri x ikinin de bize k ikiyi vereceğini düşünebiliriz. Arkadaşlar biz x bir artı x ikiyi aradığımız için taraf tarafa çarparsak zaten üç üzeri x bir artı x ikiyi k bir çarpı k iki olarak yakalamış oluruz. Biz k'ları ayrı ayrı bulamadık ama şu denklemden kökler çarpımını bulabiliriz değil mi? Çünkü bu denklemin kökleri de k bir ve k ikidir. K bir çarpı k iki de c bölü a'dan bir gelmiş olacaktır arkadaşlar. Eğer k bir çarpı k ikimiz bir ise üç üzeri x bir artı x ikimizin de bir olması, dolayısıyla bir de üçün sıfırıncı kuvveti olduğu için x bir artı x ikimizin de sıfır olması gerekir. Arkadaşlar k'ları x'leri ayrı ayrı bulmadan x bir artı x ikiyi buradan yakalamış olduk. Doğru cevabımız B şıkkı sıfır gelmiş oldu. Buna benzer bir mantığı şimdi bir sonraki sorumuzda kullanacağımız için önce bunu çözmek istedim. Bu da gerçekten güzel bir soru. Umarım buradaki çözüm de açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Arkadaşlar acil yayınlarından güzel bir logaritma sorusu. Biraz işlemli bir soru. Az önce çözmeye başladım ama bir yerde işlem hatası yaptığım için tekrar e, baştan çözmeye çalışacağız sizler için. Umarım işlem hatası yapmadan açıklayıcı olacak bir şekilde tamamlamış oluruz çözümü. Şimdi logaritma üç tabanında x eksi logaritma x tabanında dört çarpı logaritma iki tabanında beş logaritma üç tabanında yedi ise bunu sağlayan uygun şartlardaki x değerlerinin çarpımı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar aslında e, şu ortada benim gözüme e, çarpan bir şey var. Bakın şurada çarpma durumu olduğu için tabanları değiştirebileceğimizi bir hatırlayalım. Yani ben burada logaritma iki tabanında dört çarpı logaritma x tabanında beş yazabilirim. Bakın logaritma iki tabanında dört de iki olduğu için burası bana iki tane logaritma x tabanında neyi vermiş olacaktır? beşi vermiş olacaktır arkadaşlar. Bunu yazarak düzenleyelim. Logaritma üç tabanında x eksi iki tane logaritma x tabanında beş.
Logaritma üç tabanında yediyi de buraya atarsak eksi logaritma üç tabanında yedi eşittir sıfırı elde etmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi ben diyorum ki bakın burada üç tabanında x var, burada x tabanında beş var. Şu logaritma üç tabanında x'ten ben faydalanmak istiyorum. Şu özelliğimizi hatırlıyor muyuz? Logaritma a tabanında b eşittir logaritma x tabanında b bölü logaritma x tabanında a olarak yazılabiliyordu. üç tabanında x'ten bir tane daha olsa e, burada hani x'lerin alabileceği değerler çarpımı demiş ya, sanki hani bir denklem elde edeceğiz de o denklemden e, işte kökler toplamı, kökler çarpımı gibi bir şey yakalayacağız gibi düşünüyoruz, düşünürsek arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Şuradaki x tabanında beşi şuradaki üç tabanında x'e benzetmek adına logaritma üç tabanında beş bölü logaritma üç tabanında x olarak yazabiliriz şuradaki özelliğimizden. Şimdi biz burada logaritma üç tabanında x'imizi a dersek denklemimiz neye dönüşmüş olur? A eksi iki çarpı logaritma üç tabanında beş bölü burası da a olduğu için a yazarız. Eksi logaritma üç tabanında yedi eşittir sıfıra dönüşmüş olur arkadaşlar. Bakın ben burada her tarafı a ile çarparsam arkadaşlar ikinci dereceden bir denklem elde etmiş olurum. Yani a kare eksi şunun yanına a gelecek ya, a çarpı logaritma üç tabanında yedi, şuradaki a gittiği için eksi iki çarpı logaritma üç tabanında beş eşittir neyi elde etmiş olacağız? Sıfırı. İşte buradaki a'ları sanki yakalayabiliriz gibi geliyor arkadaşlar. Çünkü bu ikinci dereceden bir denkleme dönüştü. Bize bunu sağlayan x değerlerinin çarpımı sorulmuş. Biz logaritma üç tabanında x'e a dedik. Şimdi logaritma üç tabanında x a ise arkadaşlar üç üzeri a x gelir. Şimdi biz x bir çarpı x ikiyi arıyoruz diyelim arkadaşlar. Burada mesela bizim x birimiz aslında üç üzeri a bir gibi düşünebilir. X ikimiz de üç üzeri a iki gibi düşünülebilir. Bunların çarpımını arıyoruz ya, x bir çarpı x ikinin nereden geleceğini görüyoruz. üç üzeri a bir çarpı üç üzeri a ikiden gelen üç üzeri a bir artı a ikiden geleceğini görüyoruz burada arkadaşlar. Yani biz a bir artı a ikiyi bulursak bunu da üçün üstüne yazarsak x bir çarpı x ikiye geçebiliriz diye düşünüyorum. E şimdi bu a'ya bağlı bir ikinci dereceden bir denklem arkadaşlar. Ben burada a bir artı a ikiyi kökler toplamından bulabilirim. Bu denklemi ben bir de şöyle yazayım. A kare eksi logaritma üç tabanında yedi tane a, yani bunlar tabi a bunun içinde değil. Eksi iki çarpı logaritma üç tabanında beş eşittir sıfır. Bu denklem a'ya bağlı ikinci dereceden bir denklemse bu denklemin kökler toplamı ne gelir arkadaşlar? a bir artı a iki eksi b bölü a'dan eksi eksi logaritma üç tabanında yedi bölü bir olarak gelmiş olur. Çünkü burada a'nın katsayısı dediğimiz b'miz eksi logaritma üç tabanında yedidir. E bu da bize neyi vermiş olur? Logaritma üç tabanında yediyi verir. Yani biz a bir artı a ikiyi ne olarak bulmuş olduk? Logaritma üç tabanında yediyi olarak bulmuş olduk. E burada yerine yazarsak x bir çarpı x iki eşittir üç üzeri logaritma üç tabanında yedi gelir. E bunlar üç olunca buranın sonucu şuranın iç kısmı oluyordu. Yani bizim x bir çarpı x ikimiz yedi olarak bulunmuş olur arkadaşlar. İşte bakın uygun şartlardaki x değerlerinin çarpımı buradan yedi olarak, yani B şıkkı olarak gelmiş oldu.
İşlemli bir soru, farklı bir soru. Çok sınav tarzı mı bu tartışılabilir. Sınavda böyle zor bir logaritma sorulduğunu ben pek hatırlamıyorum. Ama en azından bakış açısı olması açısından ben anlatmaya çalıştım. Umarım çözüm de açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.